İlimizde ve ilçelerimizde tarihi ve turistik değeri olan yerlerin dışarıdan gelen ziyaretçilere duyurulması ve gösterilmesi amacıyla örneğin havaalanında ve ilçelerin uygun olan yerlerinde, girişinde olabilir, merkezinde olabilir. Bu tarihi turistik yerlerin birer fotoğraflı şeyini yapabilirsek, ilçeye veya ile olan uzaklığını da kilometre olarak belirtip ilçemize ve ilimize gelenlerin en azından buraları görmek isteyebilir, gitmek isteyebilir. Bu konuda bir çalışma yapılmasını talep ediyorum. Önerge olarak.
Şehir girişlerine, ilçe ve şehir girişlerine ışıklı billboard gibi şehrin örneğin Erfelek Şelalesi'yle onunla ilgili bilgilerin gibi.
Şehir girişi olabilir, havaalanı olabilir. Yani havaalanına ilçelerimizde olan belli başlı şeyleri, ilçelerde de ilçelerde olanları
Bir.
gösterecek şekilde bir billboard yapılabilir.
Buyurun Abdullah Bey.
Bizim grup olarak bu öneriye en ufak bir karşı duruşumuz yok. Yalnız şimdi bütün her şeyi birbirine mi geçirelim? Örneğin Dikmen Kuş Fındık Yaylası dendi. Burayı acil turizme mi açalım? Şimdi elde zaten para yok. Sayın Meclis Üyesi'nin söylemiş olduğu öneriye biz destek veriyoruz. Yani neyi yapalım? Havalimanına billboard mu yapalım? Ayancık Garajı'na billboard mu yapalım? Boyabatı ışıklı levha mı yapalım? Yoksa yayla turizmini mi açalım? Yani hepsini de iç içe geçirirsek hiçbir şey yapamayacağız. Zaten para yok, zaten bütçe yok. Elektronik tabela demek çok ciddi maliyet demek. Ha sen buna katılmıyorsun. Hayır efendim katılıyorum. Paramız varsa derhal yapalım. Hemen yarın yapalım. Yani bunların hepsini biz harman çorman yaptığımız zaman boğuluruz içinde. Hiçbir şey yapamayız. Yani önergeye kesinlikle karşı değiliz.
Sayın Başkanım.
Ama bilemiyorum.
Sayın Başkanım, yani benim talep ettiğim şey öyle yüksek maliyetli billboard olan bir şey değil. Branda üzerine yapılmış fotoğraflı bir şey de olabilir.
Beyefendi şunu söylemeye çalışıyorum.
Baskı da olabilir yani. Amacımız burada bu turizme açtığımız turistik değeri olan yerleri halkımıza duyurmak. Biz bunları yaptıktan sonra duyuramadık veya gösteremedikten sonra bir anlamı kalmaz yani. Benim anlatmaya çalıştığım bu.
Tamam, teşekkürler.
Ben müsaade ederseniz şeyi anlatamadığım konuyu söylemeye çalışacağım. Meclis karar aldı. Şu yaylaların levhaları yapılacak dedi. Şu inanç turizmle ilgili yerlerin levhaları yapılacak, açıklamaları yapılacak, yön levhaları yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak dedi. Doğru mu bunlar? Doğru. Bunları bir yapalım bir ay içinde.
Bir başaralım. Ya bir başarmanın mutluluğunu yaşayalım. Ondan sonra da sizin dediğinizi yapalım. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani hepsini aynı anda yaptırmaya kalktığımız zaman daire bize diyecek ki zaten bende 3 tane eleman var kültürde. Ben hangi levhayı yapacağım? O ona topu atacak, o ona topu. Başarısız olacağız. Başarısız olmayalım. Önce dün aldığımız kararı 10 gün içinde uygulatıp başarılı olalım. Sonra yarın sizin kararınızı hemen uygulamaya sokturalım. Onu söylemeye çalışıyorum.
Tamam, teşekkürler.